Atasözüne göre hangisi yaş iken eğilir?
C şıkkı bahçe hortumu son kararım. Ay.
Ceyda, şaka mı yapıyorsun?
Eyvah eyvah.
Yaş iken eğilen bir bahçe hortumu duydun mu hayatım?
Ee, yani tabii duymadım ama e,
<chuckles> O Kaynarca'da adam şok oldu, dili tutuldu, ne diyeceğini bilemedi. Abi yani kızımız yirmi bir yaşında. Babasını gördünüz mü? Adamın gözleri doldu. Yani.
Ya <laughs> Allah aşkına komedi ülkesinde mi yaşıyoruz ya? Kadına gülüyorsun, yazdığın yazıya bak. Eğilir. Hortum yaşken eğilir. Atmış olduğun başlığa bak. Yumuşak G. Eğilir. Koyunun kıçı gözükmüş, keçi gülmüş. <laughs> Lan oğlum keçi. Lan yirmi dört saat nöbet eczane gibi kıçın açık. Ortalıkta gözüküyor. Neye gülüyorsun? Ne yazmayı biliyorsunuz, ne okumayı biliyorsunuz. Millete gülün sabahtan akşama kadar. Sana da zort. Sen hak ettin.